Merhabalar herkese. Bu videomda sizlere Inventor'da Shift sağ tuş menüsünden bahsedeceğim. Aslında bu menü sol üstte görmüş olduğumuz e, bu pencereyle benzerlik gösteriyor. Ama bunu çok fazla kullanan kullanıcı yok. Açıkçası bu videoyu yapma sebebim de biraz da bu. Bu özellikle bir, bir sonraki videolarımda da göstereceğim bazı komutların kullanımında ileride işimize yarayacak. O videoları da kanalımızdan takip edebilirsiniz. Burada e, model browser dediğimiz, yani ürün ağacımızın olduğu yere Shift sağ tuş yaptığımızda burada bir ekran ortaya çıkıyor. Burada öncelikle ilk olarak son uyguladığımız komutun tekrarını görebiliyorsunuz. Aslında bizim en sık kullandığımız alan bu alttaki komutlar diyebiliriz. Örneğin e, komponente, yani bir bileşene mi öncelik versin, yoksa e, part üzerinden mi gitsin veya oradaki işlemler mi, feature'lardan mı gitsin veya direkt olarak body odaklı mı gitsin? Seçimlerimiz nasıl olsun? Aslında burada bunu seçiyoruz. E, yüzleri seç, köşeleri seç veya e, çizim unsurlarını seç, sketch unsurlarını seç diyebiliriz. Yani burada görmüş olduğunuz birden fazla seçenek var. Bunların hepsine Shift sağ tuş menüsünden müdahale edebiliyoruz. Bunun dışında e, yine burada işimizi kolaylaştırabilecek e, Tube and Pipe kısmına buradan geçiş yapabiliyoruz. Cable Harness kısmına buradan geçiş yapabiliyoruz. E, Content Center'dan, yani bizim e, cıvata somun kütüphanemizden e, parça seçip parça değiştirebiliyoruz. Özet olarak burada görmüş olduğunuz tüm işlemleri Shift sağ tuş menüsünden yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.